Sevgilim.
Aşkım. Nasılsın aşkım?
İyiyim. Ay, romantik sevgilim. Nasıl, güzel olmuş mu? Hı?
Ya benim sevgilim yapar da kötü olur mu? Az önce seni gördüm, yine ceylan gibi seke seke dolaşıyordun.
Ya sevgilim bir şey yapmıyorum. Sadece balonları koydum. Zaten Dilara korkusundan hiçbir şey elimi sürdürmüyor. Ayrıca zaten ben doğuma yüz kilo falan gideceğim böyle bu hareketsizlikten.
Ben anlamam, ben onu bunu bilmem. Bebeğimizi yormuyorsun, iyi bakıyorsun. Tamam mı güzelim?
Ya bakıyorum, vallahi bakıyorum.
Hı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok sevindim gelmene.
Ben söz verdim mi gelirim.
Çiçeği yetmemiş, şimdi de kendi mi gelmiş? Dilara mı çağırdı bunu?
Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Gözüme bak. <laughs> Hadi gel seni bizimkilerle tanıştırayım ben. Recai.
Merhaba.